Çok sempatik bir insan. Türkiye'yi çok seviyor. Türk insanını çok seviyor. Ama bu gece itibariyle de Stefan Kuntz'la teşekkür etmek gerekiyor. Açıkçası. Biraz önce sizin bahsettiğiniz gibi, herkesin burada bahsettiği gibi özellikle Portekiz maçından sonra çok daha farklı bir Türk milli takımı izleyeceğimizi, çok daha oyun gücü yüksek olan bir milli takım izleyeceğimizi düşünüyorken tamamıyla geri gitmiş bir milli takım izledik. Yani özellikle bugünkü müsabakanın ilk 20 dakika artık şeyi de hocam biraz önce söyledi, şunu duymak istemiyorum. Ben de artık ahlar vahlar istemiyorum. İstemiyorum. Mücadele eden, son dakikaya kadar kırılgan olmayan bir milli takım istiyoruz. Bunu görmek istiyoruz. Bir gol yiyoruz, oyun düzenimiz bozuluyor. Bir gol yiyoruz, tamamıyla kırılgan bir hale geliyoruz. Bu olmaması gerekiyor. Şimdi hedefi olmayan bir teknik direktör futbolcuları nasıl inandırabilir? Nasıl inandırabilir? Çok merak ediyorum. Favori değiliz. Bunu hep tekrarlayacağım ben. Yani ne demek? Milli takımın teknik direktörüsünüz. Favori değiliz ne demek? İlk 20 dakika içerisinde ilk 2-0 öne geçtik. İçeri girmiş olsaydı ne olacaktı? Sürpriz mi olacaktı bizim için? Benim için olmayacaktı. Ama Stefan için olacaktı. Onun için bence bir an önce tekrardan gerçekten kendi dilimizi konuşan bir teknik direktörün oraya gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben.